Selamlar değerli dostlar. E devlet üzerinden kişisel sağlık bilgi formunu nasıl alabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda ana sayfadaki arama kısmına gelip hizmet arama kısmı, hizmet arama kısmına sizlerle beraber kişisel sağlık yazacağız. Kişisel sağlık yazdıktan sonra en başta kişisel sağlık bilgi formu Sağlık Bakanlığı diyor. Buradan bu kısma tıklayacağım ve şu anda biraz e, burada bekleyeceğim. Daha sonra burada alttan yeni başvuru diyeceğim. Yeni başvuru dedikten sonra yukarıda bilgilerimiz yer alıyor. Burada genel bilgilerde aşağı kaydırdığımızda burada gerekli bilgileri girdikten sonra altta devam et kısmıyla beraber adımları izleyerek kişisel sağlık bilgi formu E devlet üzerinden alabiliyoruz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bize destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda
Yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bugünkü videomuzda kişisel sağlık bilgi formunu E devlet üzerinden nasıl alabilirsiniz? Bunu göstermiş olduk. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.